Merhaba arkadaşlar, ben Nuh Hoca. Bugün sizlerle bir konu, bir soru, bir çözüm videomuzda trigonometrik fonksiyonların periyotlarıyla ilgili bir sorumuz var ekranda. Hemen bakalım. Fx eşittir kosinüs eksi üç x artı bir, bir artı sin kare iki x eksi üç, üç eksi beş tanjant eksi iki x eksi üç bölü dört. Arkadaşlar periyot bulurken sinüs ve kosinüste kuvvetlere bakıyoruz. Bakın kuvvetimiz burada nedir? Tektir. Kuvvet tekse periyot T harfiyle gösteriliyor sembolik olarak. Kuvvet tekse arkadaşlar periyodumuz iki pi bölü mutlak değer A'dır. Yani iki pi bölü eksi üçün mutlak değeri. Oradan da iki pi bölü üç bu kadar. Bakın tekrar ediyorum. Sadece kuvvete bakıyoruz arkadaşlar. Kuvvet tekse iki pi bölü mutlak değer A. Kuvvet çift olduğu için burada periyodumuz T eşittir pi bölü mutlak değer A formülüyle bulunuyor. Pi bölü mutlak değer iki yani pi bölü ikidir sevgili arkadaşlar. Sinüs ve kosinüs de böyle. Hocam buradaki bire hiç bakmadık, bakmıyoruz. Katsayıya önündeki artı eksi bire bakmıyoruz. Sadece kuvvete bakıyoruz ve x'in katsayısına bakıyoruz. Çünkü o paydaya geliyor biliyorsunuz mutlak değer a diye. Peki sevgili arkadaşlar tanjant ve kotanjant olursa ne yapıyoruz? Burada kuvvete de bakmıyoruz. Periyot t eşittir her zaman pi bölü mutlak değer a. Yani pi bölü eksi ikiden pi bölü ikidir. Kuvvet tek de olsa çift de olsa tanjantın ve kotanjantın periyodu her zaman pi bölü a'dır arkadaşlar. Bir dahaki bir soru, bir konu, bir çözümde buluşmak üzere. Hoşçakalın.